Gel. Akşam ne yaptın?
Evdeydim, oturdum, oyun oynadım, sonra uyudum.
Hı hı. Kitap okudun ya.
Evet, kitabımı da okudum.
Bugün ne yaptın sabah? Kaçta uyandın?
Sabah kalktım. Altıda uyandım.
Altıda uyandın.
Evet, yedide kahvaltı yaptım.
Hı hı. Sonra?
yirmi dört Kasım var ya, ben öyle güzel bir şey hazırlamışım ki.
Evet. Gerçekten mi?
Evet.
Sürpriz.
Hı hı.
Tamam. Bekliyorum o zaman pazartesi gününe, değil mi?
Tamam.
İpucu var mı?
İpucu yok.
<laughs> Yok. Şimdi bugün biz e, Türkçe dersinde önce biraz şiir okuyacağız, tamam mı?
Tamam.
Biraz e, okumamızı hızlandıralım.
Bana okuma yazmayı o öğretti.
<laughs> Ben de onu çok seviyorum, değil mi?
Hı hı. Karakazan köyüne gitmiştik. Orada herkes dedi bu senin kızın mı, çocuğun mu?
Değil mi? Başka bir okula gittik, bizi abla kardeş zannettiler.
Uçsuz bucaksız ülkelerin birinde yaşayan Tarih Ana adındaki nine çevresindeki bütün insanların merakla konusuymuş.
Şimdi bu Tarih Ana kimmiş?
E, Tarih Ana e, uçsuz bucaksız bir yerlerde yaşıyorlarmış.
Hı hı.
E, günlük e, yaşantımızı kolaylaştıran icatlar hakkında araştır, e, arkadaşlarınızla konuşunuz.
Birinci soruyu okuyalım. Şimdi senin arkadaşın ben olduğum için günlük yaşantımızı kolaylaştıran icatlar diyor. Okulumuzun adını, kendi adımızı, soyadımızı ve bir proje yapacakmışız. Sen olsan ne yapmak isterdin? Şu olsaydı benim hayatım çok güzel olurdu ya. Bunu icat edebilmek isterdim dediğim bir şey var mı? Mesela.
Arabaların havada uçması, uçak gibi.
Değil mi? Bu ben çözümü isteyeceğim.
Başlık, kırmızı başlıklı kalemi çıkartayım. sekiz beş daha on üç, on üçün üçü, elde var bir. dört bir daha beş, elde var bir, altı.
Ya da bir insan yapabildiği bir şey söylerken I can diyecek. Yapamadığı bir şey söylerken I can't diyecek. Tamam mı? Değil mi?
Climb.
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 O zaman ne diyeceğiz?
Um, I can't, I can't climb.
Climb. Çok güzel. Değil mi?
Hı hı.
Ne demiştik? Ben yürüyebiliyorum.
Uh, I can run uh, fast.
Çok güzel. Ayşe hızlı koşabilir.
Koşabilir.
Grandfather.
Büyük baba.
Güzel. Koy.
on beş, fifteen.
Kontrol et. Güzel.
Uncle.
Uncle.
Dayı.
Dayı, amca. Güzel. Ben seçeyim bir tane de.
Grandmother.
Yani.
Büyük baba, anne.
Hı. Neydi bu? Family.
Aile.
İlçeye ve ile biraz uzak bir köy açıkçası. Biraz kırsal bir yerdeyiz. E, köy okulunda öğretmen olmak ilk başlarda altı öğrenciyle başlamıştım. E, o bile bize az gelirken şu an bir öğrenciyleyiz. E, bir öğrenciyle eğitim sürdürmek farklı bir deneyim oldu. Hem Nevin için hem de benim için. E, tabii ki de aramızda duygusal bir bağ da kuruluyor. E, abla kardeş gibiyiz biz artık, öğretmen öğrenci ilişkisinden çıktık. Birinci sınıfta da aynı şekilde ben onun öğretmeniydim. Şu an yine üçüncü sınıfta ikimiz birlikte sıcak bir ortamda eğitim sürdürüyoruz. Nevin benim ilk öğrencilerimden. Ben de onun ilk öğretmeniyim. Okuma yazmayı benimle birlikte öğrendi. Kendisi de zaten çok başarılı bir çocuk. Birçok şeyi birlikte yapıyoruz. İstanbul'dan geldim ben. Batı'dan geldikten sonra buranın hava şartları, burada eksileri görmek biraz bize zor geldi. Uyum sağlamak bazen zor olabiliyor. Ama adapte olduktan sonra artık buranın kışını da kabul ediyoruz. Kış şartları zor olsa da, bazen yollar kapansa da, havalar ne kadar kötü olursa olsun biz eğitim öğretimi sürdürmek için bir öğrenci için okula geliyoruz. Eğitime de önem veriyoruz. Nevin benim için bir daha birinci sınıftayken aslında çok farklıydı. Teneffüse diğer öğrenciler çıkarken Nevin hep benimle kalıp benimle sohbet etmeye tercih eden bir çocuktu. Ee, geçen yıl kısa bir süreliğine ayrı kaldık ve o sürede sürekli beni arar, sorar, okulda yaptığı her şeyi bana anlatırdı. Onun yeri benim için çok ayrı. Şu anda da yani Nevin'le birlikte olabilmek bana da motivasyon sağlıyor. Ama biz iyi vakit geçiriyoruz. Ee, onu çok seviyorum. O çok değerli benim için.
Sabah ne giyeceğine karar veren Nohut adam temiz ayakkabısının kalmadığını fark etti. Ee, benim bir tane arkadaşım var. O da benim öğretmenim. Benim öğretmenim çok iyi bir insan. Ee, arkadaşım olmadığı zaman o, onunla o, dışarıda voleybol oynuyoruz, oynuyoruz, kitap okuyoruz, e, şey e, İngilizce şeylerini, kelime oyunu oynuyoruz. E, çok mutluyum.
Hı hı, çok seviyorum. Benim öğretmenim benim için bir abla, e, e, bir abla kardeş gibi. Ona şehir hazırladım. Hafta sonu olunca gideceğim, ona hediye alacağım. Büyüyünce e, öğretmen olacağım. Öğretmenim gibi. Ben çok özledim. Bir iki gün tatil olsun çok özledim.
İki gün tatil hemen bitiyor ama yine bir araya geliyoruz.
Annem sizi arıyor ya fotoğrafınızda.
Evet.
Anne, yani e, yüzünüz var orada.
Ha, fotoğrafım çıkıyor.
Evet, WhatsApp'ta.
E güzel.
WhatsApp'ta yüzünüz var, görüyorum. Özlüyorum.
<laughs> Ben de seni özlüyorum. Hadi bakalım.
İşte, tamam, görüşürüz.
Dikkatli gidiyorsun.
Öğretmenim de lazım olursa söyleyin. Sizi seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Bay bay.